Hepinize merhaba arkadaşlar, Arel'le Oyna'ya hoş geldiniz. Bir de yarın derbi için oynanacak. Biliyorsunuz yarın Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Biz oynamayacağız, Bilgisayar oynayacak. Bence böyle oynayacaklar. Sinema takımlarını doğru demiyoruz. Takım hiçbir yok, ben oynamayacağım. Ben Galatasaray için Galatasaray'ı destekliyorum. Diyorum. Ve hemen kumandayı açıyorum.
Takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ses. Ve büyük derbi başlıyor.
Galatasaray'ın on biri.
Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi.
bir numara
Ben Galatasaray oynayışımı spiker Galatasaraylı yapacağım.
Kaan,
Galatasaray spikeri olacağım.
iki numara Kerim,
Gol olduğunda Galatasaray falan. Ben gol yapacağım.
Lucas Torreira, üç numara
Hemen böyle seçelim.
numara Gün,
Biz oynayalım. Osimhen savaş attı. Tas Torreira. Torreira seni rakip frendirdi. Şimdi orada Szymański. Szymański rakibinden sıyrıldı. Szymański. Szymański dışarıya attı. Szymański. Szymański gole yaklaştı Fenerbahçe burada. Muslera kalesinde dikkatliydi. Şimdi Muslera kale vuruşu kullanmak için topu yerine koydu. Kale Muslera kale vuruşunu kullanıyor. Pasajlar kullandı. Kerim Bardakçı. Orada döner Osimhen'e bulduğunu. Orada Carlos var. Sadece soy ismini bulan diğer bundan diğer tel kaptı Victor Osimhen. Victor Osimhen Şirinya Şirinya orada izin ver. Şirinya Gabriel Sara aldı topu. Gabriel Sara. Skriniar izin vermiyor ona Skriniar. Şimdi Skriniar. Pasını verdi Fred.
Kimlik
Orada Dirif aldı Mertens.
önemli rica ediyorum.
Torreira da var. Vermedi pas. Kaptırdı Carlos'a. Şimdi Amrabat. Amrabat. Orada Sara ve Torreira var. Kaptı topu Torreira. Pasını verecekti. Kaptıra kaptırmadı da pas ona geldi. Topu Kerim müdahale yapıp Szymański'ye. Şimdi Torreira. Tas Torreira Szymański. Şimdi En-Nesyri. Orada Levent. Levent miydi ismi hiç? Tam o zaman Levent diyelim. Gabriel Sara. Gabriel Sara şimdi verdi Yunus Akgün. Yunus Akgün. Yunus. Ama Skriniar orada izin vermiyor.
Torreira. Şimdi Victor Osimhen. Osimhen. Şimdi rakibini at Osimhen'le biliyoruz. Hadi Galatasaray. Bastır. Galatasaray. Şimdi Levent. Levent. Sara. Gabriel Sara. Orada pres yaptı aldı. Şimdi tekrar Levent. Levent Baltacı. Levent Baltacı mıydı işte? Atıyorum kafadan işte. Şimdi Gabriel Sara aldı. Pasını verdi Yunus. Yine Yunus'un pası. Top taca gitti. Şimdi hemen kullan. Şimdi orada Yunus çok güzel aldı. Hadi diyoruz. Yunus attı. Koşsana Yunus. Yunus. Yunus'a dönüyoruz. Hadi Yunus. Hadi. Livakovic. Allah'ım. Çok yaklaşık gole Galatasaray. Şimdi Barış Alper dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Dışarıya atıyor. Taraftarların sevinci böyle. Mutsuz taraftarlar. Çapraz dışarıya attı. Şimdi Livakovic. Livakovic kale vuruşunu kullanacak. Livakovic kullandı. Şimdi Djiku. Djiku Victor Osimhen'e basıyor. Victor Osimhen. Hadi Osimhen basmaya devam. Barış Alper Yılmaz. Aldık topu. Hadi geliyoruz. ikiye üç yakalandık. Victor Osimhen. Osimhen Carlos. Skriniar. Şu an çok riskli. Fred. Kaptırdı topu saraya. Lucas Torreira. Torreira. Fred de var. Djiku orada izin vermiyor. Ve ikinci yarı sona erdi sayın seyirciler. Buradan PlayStation'dan ikinci yarıyı başlatayım. En-Nesyri geliyor. Ve ikinci yarı başlıyor sayın seyirciler. Dzeko başladı. En-Nesyri, Fred. Fred. Osimhen de basıyor. Victor Osimhen alt topu. Victor Osimhen. Osimhen. Sağ Barış Alper de var. Mertens de verdi. Dries Mertens. Hadi Mertens de veriyor. Mertens Djiku. Bırakmadılar bizi. Victor Osimhen Fred kaptırdı. Kaan Ayhan oynadı gibi iş. Torreira. Torreira. Oradan Yunus Akgün'e orta gibi bir şey. Ve Yunus Akgün. Yunus Akgün yani yanında evet var. Sattı gol! Yunus Akgün! Yunus Akgün! doksana yapıştırdı. Ayağının ucuyla.
Yunus Akgün. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Derbide. Yunus Akgün. Olağanüstü bir gol attı Yunus. Fener taraftarları üstü Galatasaray taraftarları ayakta. Jenerik bir gol atıyor Yunus. Rams Park yıkılıyor. Yunus Akgün. Yunus Akgün gol. Yunus Akgün'ün golü. Sonunda bir sıfır öndeyiz derbide. Jacob başlattı En-Nesyri. Evet. Pıtaktım, pıtaktım, pardon. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Pardon diyorum. Şimdi Saint-Maximin. Oradan Amrabat. Pardon bu arada özür dilerim yaptığım için. Amrabat. Amrabat ilerliyor aman diyelim. Fenerbahçe'ydi. Aman diyelim Amrabat geldi Abdülkerim. Helal olsun Abdülkerim. Jakobs çok hızlısın bugün Jakobs. Jakobs kaptı da bu hızıyla geldi. Aldı elini bir ama kaptırdı. Aman diyelim Sanchez orada Abdülkerim. İçeri attılar zaten. Aman diyelim içeri attılar zaten. Galatasaray çıkıyor. Bak. Şimens çıkıyor yerine Tadiç de giriyor. Ve Jakobs çıkıyor yerine şey giriyor. Da o şey niye? O kimdi bilmiyorum ismini. O kimdi ya? İsmini bilmediğim oyuncu. Şimdi En-Nesyri Muslera helal olsun. Muslera yerlerde sürünüyorum resmen. Yunus Akgün çıkıyor şalay indiriyor. İşler ama Muslera yerlerde süründürdü beni. Maximin ortaya açtı. Barış Alper karıştı. Oy Konayan. Şimdi orada tane futbolcu var. Şimdi Amrabat. Amrabat'tan geliyor Fenerbahçe. Benim şey sıra zaten. Dakikalar seksen, e, dakikalar altmış biri icra ediyor. Amrabat vurdu. Top doğrudan dışarıya gitti. Muslera. Muslera kale vuruşunu kullanacak. Muslera kullandı kale vuruşunu. Victor Osimhen. Osimhen. Victor Osimhen. Hadi be Victor Osimhen. Şimdi Djiku. Amrabat. Gabriel Sara. Torreira'nı bastı. Şimdi Torreira. Torreira. Mertens. Dries Mertens. Torreira. Barış Alper. Sağındalar. Gabriel Sara. Barış Alper sağındalar. Ona veremiyor. Ona bakıyor ama vermiyor. Kaptıracak topu iyi top Fred'den. Şimdi Fred ama benim. Hadi Osimhen. Osimhen gol!
Osimhen yarim yarim bunları tüm yarim. Osimhen! Victor Osimhen! Takımının birinci golü kendisinin birinci golü. Osimhen! Osimhen! Çok güzel bir gol atıyor. Klas bir gol atıyor. Osimhen! Oh, çok tatlı etti bizi. seksen beşte Yunus. kırk üçte Victor Osimhen. Osimhen tekrar geldi. Şu an yere kırdı. Osimhen, Livakovic. Livakovic. Ne yapıyor Livakovic? Nasıl olur? Nasıl olur Livakovic? Dries Mertens. Burada da işler başlısı var. Şimdi Cugu. Çok nefesimizi tutuyoruz. Bir faulle buluyor Galatasaray. Şimdi Sara. Dakika doksan. Artı üç var Barış Alper. Gol! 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 Bu ne lan? Şimdi bir gol atıyor Barış Alper. Bu ne lan? Bu ne lan? Lan! Lan yap lan şunu! Yap lan! Yap lan şunu! Yap lan şunu Barış! Oha! Jenerik bir gol atıyor Barış! Jenerik bir gol atıyor Barış! Galatasaray tarihindeki kırk sekiz golü ve puan farkını düşürmeyi başarıyoruz. dokuza düşürüyoruz. dokuzdayken yükseldi. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay, güle güle.